Moonlight, get white, dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white.
Ya ben niye bu kadar fakirim ya? Tamam giysilerim güzel. Tacım bile var ama fakirim. Niye böyle oluyor ya? Zaten tek kıyafetim bunlar. Başka kıyafetim yok. <clears throat> Birilerine yalvarayım bari. Yapacak bir şey yok. Türk müdür ki bu, Türk mü? Ha. Köpek mi? Köpeği var bu adamın. Bu adam olmaz. Hayır. O adamın köpeği var. Köpek olmaz. Köpek istemiyorum. Uf, neyse. Çöpleri karıştırayım da bari yemek bulayım ya. Ne yapayım ya? Ha, orada bir şey mi var? Kokusunu alıyorum. Bir şey var orada. Çalın, çalının içinde bir şey var. Yok. Yiyecek bir şey hem de. Kokusunu aldım. Bakayım bakayım ne varmış çalıda. Harbiden birisi bir şey düşürmüş galiba. Ha, bacım merhaba. Bacım merhaba. Ben şurada bir şeyler alayım. Ah, aa vallahi buldum. Aa buldum. Yes be. Buldum be. Ekmek buldum. Hmm, yesem mi? Hmm, bilmiyorum ya. Kirli gibi gözüküyor. Bakayım. Aa yeni ekmek bu. Tanıyım ben bunu. Evet evet yeni ekmek. Daha şimdi düşmüş sanayım. Ee, ama birine soymam lazım sanayım. Bacım, bacım bu senin ekmeğin mi bacım? Bacım bu senin ekmeğin mi? Hayır benim değil. Ne yapıyorsan yap onu. Ve benden uzak dur. Tamam. Seslendirmem bu kadar oluyor. Başka yapamıyorum. Bu kadar seslendirebiliyorum. Yapacak bir şey yok. Evet. Tamam sanırım bunu yiyeceğim. Yeni ekmek. Hmm. Hmm. Umarım sahibi yoktur. Hmm. Gerçi olsa da kim yiyecek benim gibi. Ben hayvan yerim. <laughs> Pardon hayvan yerim ne alaka? Ben ben hayvanım o yüzden yerim yani bunu. Hmm. Nam nam nam. Şimdi ne yapsam ya? Çöpleri de karıştıracağım ama bu bana yetmez ki. Ya da hırsızlık mı yapsam? Ama hırsızlık yapmak istemiyorum. Bir kafeye gideyim ben. Ben normalde kafe kafede çalışıyordum. Beni kovdular. Bekleyin şunu şey yapayım da. Kafede çalışıyordum. Beni kovdular durduk yere. Kötü patron kovdu beni. Ondan sonra zaten beni kovduğu için diğerleri... Ah diğerleri de onu kovdu diyecektim. Gittim. Bir de kediler hep dört ayak üstüne düşer derler. Neyse. Yeah. Ama parti var. Bir dakika. Parti ses. Aa! Bir dakika, en iyisi arkadan dolaşayım.
Ya da şuradan. Umarım telif yemem. Ya da ben gidince başlatayım. Ya aslında benim patronu kovdular mı bilmiyorum ama e, eğer kovmuşlarsa bile patron yok. İstediğimi alabileyim. Ekmeğim var. Ekmek, ekmeğim var ama e, yok ya, ben hırsızlık yapamam. Bana yakışmaz. Fakir olsam bile hırsızlık yapmam ben. Çöp karıştırayım bari. Yapacak bir şey yok. Kediyim zaten. Çöp karıştırmam lazım. Bakayım. Belki suya da bir şey düşürmüşlerdi. <laughs> Ne alakaysa ıslandım ama. Islanmaktan nefret edeyim. Ama bakayım, insanlar bazen bu kuyuya paya atıyorlar. Ben de alıyorum. Direkt tutmak için atıyorlar ama e, neyse bir bakayım bakayım. Ay nasıl bir görünme bu. Ay. Ee, bakıyorum. Aa. Anam anam içinden kağıt paya çıktı. Ne alaka bu? Islak ama bunu kuyutmam lazım. Bir dakika, şöyle dönerek kuyutuyor muyum ben bunu? Bunu nasıl kuyut? Abi bunu nasıl kuyutacağım? Aa, bir değeyim şuna. <coughs> Ay çok sıcakmış. Tamam, buna değdiysem. Oha, dakikada kuyudu. Aa, ama paya mı oldu paya? Oo, çok payam var artık. Artık zenginim sanayım. Aa, yaşasın, zenginim zenginim zenginim. Ya sonunda ben kendimi buldum. Şuna bak nelerle besleniyorum, Allah'ım ya Rabbim. Gelip şimdi istediğimi alabileyim. Muhteşem paya buldum. Bakın. Çok fazla bu. Yay! <clears throat> Koş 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 koş. Eh, havuz iğrenç. Yüzmeyi sevmem. Kendime villa mı alsam önce? Evet evet, kendime villa alacağım. Bir dakika. Villa! Ama bir dakika ya. Ağaç ev alayım. Ağaç ev alayım. Niye villa almakla uğraşayım? Yey, sonunda bir evim olacak. Ama ya da bu para aslında ev almaya yeter mi? Bir bakayım. Hmm. Bakayım. Bakayım tabelaya. Ya yetmiyor bu para. Bu para hem de az. Yarısını bile karşılamıyor bu para. Neyse ben bu parayla gideyim de karnımı doyurayım. Bu kaç liraydı biliyor musunuz? iki yüz lira. Ben çok sanmıştım bunu. Başka en büyük para budur ya. Yani en büyük para birimi. dört yüz lira falan da alırsın gerçi ama neyse.
Böyle işte benim hayatımda. Ben iki yüz liraya ev olur sanmıştım. Bir an heveslendim sanayım, olmuyormuş. Neyse şuradan tekrar işe giyeyim ben bari. Değil mi? Öyle mi yapayım? İşe mi giysem bir şeyler mi alsam? İşe giymeyeceğim. Yok ya da işe giyeyim. Tamam, o gıcık patron nerede? Arkadadır kesin. Evet, evet patronum. Bu şey payam var. İşe giyebilir miyim? Tamam mı? Yeah, tamam. Tamam işe giydim. Tamam. Buyur. Aa patron. Değil miydin ya? Merhaba. Buyurun. Ne istiyorsunuz? Salak. <laughs> Gitti geri. Hiçbir şey istemiyor. Patron değil miydi bu? Patron. Patron bir anda içeriden bu yaya ışınlanmış. Pala bıyık. Neyse. Patronum ne istiyorsunuz ya? Bakın payam var işte. Patron hala bana bakıyor. Neyse. Şu ekmeği de gideyim çöpe atayım. Yeter artık, yemeyeceğim. Heh. Bu çok pis ekmek. Bunu da niye yediysem. Midem ekşidi yemin ediyorum. Buyur lan. Ne istiyorsun ne? Yeni ekmek mi alsam? Ama patron var görüyor. Hı. Patron gitti. Gidemedi. <laughs> Patron, patron kaza yaptı. Patron gidemedi. Bunun bir gider misiniz artık? Patron bir git. Gitsene. Patronum gider misiniz? Ha, gitsene. Buyurun. Paraya bak. Aa gitti. Ben hala fakirim. Bu kadar param var. Neyse. Ben işe girmesem mi ya? Bu kadar para yetiyor mu? Patronum. İşe girmeyeceğim sanırım. Bilmiyorum. İşe girsem. Aa, bana mı verdin? Çok sağ ol ya Allah'ım ya. Kahve içmem ki ben. Ben ekmek alayım en iyisi. Hmm. Ekmek. Neyse parasını vereyim de gideyim. Köy müsün acaba? Alsana payayı. Acaba köy mü bu adam? Lan ekmek aldım ekmek. Ay ekmek payası. Bir dakika. Arkadaşlar ekmeğin payası alsana yazdım. Almıyor.
<laughs> Neyse verdim verdim. Hadi görüşürüz. Para istemedi. Galiba fakir olduğumu biliyor. Tamam. Bu sorun değil. Ekmeğim var. Ekmek yiyeceğim. Ha, acıktım. Neyse şuraya giyeyim de öyle yiyeyim. Sınıfa mı giysem? Please sit down. Tamam. Yem yem. Yam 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 yam. Hmm, tadı da çok güzel ha. Mis gibi vallahi. Şu payayı da harcayayım bari. Yemek için falan. Kıyafete ihtiyacım yok sanırım. Bu kıyafetim var ama olsun. Ben yiyecek alayım. Bu ekmek çabuk biter. Koştur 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 koştur. Hı, geldim. Merhaba. Hmm, ne alsam? Şunu. Dur ya, bu değil. Bak şunu. Bunu aldım. Tamam, paya. Paya vereceğim. Paya vereceğim. Bu adam kafayı yemiş. Kız payayı ben kasaya bırakıyorum, tamam mı? Payasını biliyorum, daha önce çalıştığım için. Tamam, koydum payayı. Ben gidiyorum. Bir tane milkshake aldım. Ama ya da dur. Ben bunu geri iade etmek istiyorum. Bu yiyecek değil, içecek. Benim suyum var. Bunu geri koyuyorum. Hı, payamı da geri aldım. Şimdi bakayım ne alsam. Başka bir şeyler alayım. Ee, hmm, bakayım. Neyse ya, benim az payam var zaten. Onu da yiyeceğe harcamayayım. Şu ekmeği bitirmem iki gün sürer zaten. Bitince geri geleyim. Bir markete de uğrayayım da bakayım. Hem markette de başka şeyler vardır belki. Her yere koşa koşa gidiyorum. Arkadaş böyle bir şey var mı ya? Yemin ediyorum kendimi şuraya vereceğim. Hatta iyi fikir, bir dakika. Gideyim. Marketten alacağımı alayım, şuraya kendimi oraya bırakayım. Mantıklı ama çalışan var mıdır ki? Herkes zengin zengin, çalışmıyorlar. Bizim patron da zengin de işini seviyormuş. İş yerini kimseye bırakmıyor Jimmy'yi.
Neyse. Şimdi şuradan bir şeyler alayım. Ne alacağım ya? Şu aa süt. Neyse ya, süt istemiyorum. Bunlar ne? Bunlar içeceği. Bunlar su. Su bir tane alabilirim. Benim suyum az. Bir tane su alayım ben. Tamam. Su. Su aldım. Aldım bir tane su. Ay şimdi içmeyeyim de. Tamam. Su aldım. Başka cips alsam mı? Cips. Cips yiyecek lazım bana. Cips alayım. Cips. Tamam. Cips aldım. Başka bir şey alsam mı ya? Başka bir şeye gerek yok. Tamam, paramı vereyim şuraya. Ya da dur, kredi kartı. Kredi kartım yok. Parayı şuraya bırakayım. Hı, tamam. Hadi gideyim. Kaç liram kaldı? Ee, yüz elli lira. elli lira harcamışım. E şu sadece şu üç şeye elli lira harcadım. Hı, acıktım, biraz cips yiyeyim. Bir saat sonra. Aa, aa cips bitti. Aa cips bitti. Anam cips cips bitti. Ee, çöpünü attım. Neye attım? Bilmiyorum. Çöpe attım galiba. Neyse. Ee, cipsim bitti. Doydum. Bir saatte yedim cipsi. Ama olsun. Biraz parka gideyim. Park bedava sonuçta. Kaydıraktan kayacağım diyeceğim de. Su var. Neyse bir deneyeyim, bir şey yapacağım. <laughs> Ah, yapamadım. Ah, ah. Of. Düştüm ya. Düştüm. Ah. Ay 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 bacağım. Ah, ah. Gidemiyorum. Ah. Dur şöyle gideyim. Ah, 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 ah. İmdat! Kimse yardım etmeyecek mi bana? Niye yaptım ki bunu? Aa! Hastane. Ay düştüm. Hastane. Hastaneye gitmeye çalışıyorum. Yardım eden yok mu be? İnsan yıkılmış ya. Kimse beni götürmüyor. İmdat. Geldim. Devlet hastanesi diyorum, param yok. Bakayım devlet hastanesi. Ne? Ne? Yardım! Şu odaya gireyim.
Uf ya, bacağım acıyor. Burada tekerlekli sandalye var mıdır ki? Hmm. Hmm. Şöyle gideyim bakayım var mıymış. Aa, aa şurada var. Hemen hemen şuna bineyim. Ay ayağım. Heh, bindim. Gideyim. Çaktırmadan kaçalım ya. Bacağımı kırdım. Ne yapacağım ben ya? Bir dakika. Bence ben yürüyebileyim hala. Yürüyebilir miyim? Abi. Merhaba. Ana yürüyebiliyorum. Bacağım inciymiş. Ah, ah. Acıyor ama yürüyebiliyorum. Tamam, abartılacak bir şey yokmuş. Yanamaymış. Merhaba abi ya. Üstünü değiştiriyor. Benim de böyle kıyafetlerim olsa keşke. Benim yok biliyor musun? Hiç umurumda değil vallahi. Kızın gitti. Merhaba abi. Abi beni Ayşen abi. Abi beni al abi. Abi merhaba abi. Abi merhaba. Abi beni Ayşen abi. Ne kadar büyüksün be abi. Harbiden büyüksün abi. Onu işte demiyorum ya. Abi beni al. Abi beni al. Abi beni al. Abi beni al. Ya beni sahiplensene. Ben geleyim. Abi araba bakma. Beni al, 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 beni al. Abi beni sahiplen. Beni sahiplen, beni sahiplen, beni sahiplen, beni sahiplen. Ben de bineyim o zaman. Ay işte bindim, ne yapacaksın? Bindim yani, ne yapacaksın? Bindim. Ha gidiyoruz. Vallahi götürüyor beni. Belki de sahiplenmişti ama hiç sanmıyorum. Ben Joy'la bindim. Aa. Evet, Joy'la bindim. Seni takip edeceğim. Ev. Bedava ev. Hemen bir şeyler alayım. Bir şeyler. Beni banlama ne oluyor abi? Abi beni banlama abi. Sadece ekmeğimin peşindeyim ya. Bak ekmek. Gördün mü? Ne oldu abi? Aa beni sahiplendi. Yes! Beni sahiplendi. Sonunda sahibim oldum. Yeah!
Seviniyorum şu an. Neyse ben birazcık oyun oynayayım bari. Oturayım da. Eh, shit. Oturdum. Ekmek yiyeceğim. Aa, bak bunun çocuğu varmış. Bunun çocuğu varmış. Çocuğu da var. Amamış. Ya, çok tatlı. Bana mamuş verdi. Çok tatlı. Yaşasın, sonunda sahibim var. Ah, yemek. Yemek? Nerede yemek? Çayı mı koyacaksın? Çayı koy. Diyeceğim koyamadı. Mantıklı. Wii. Yaba daba wii. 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 Yo, harika bir mamuş. Wii. Ya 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 ya. Mamuşla oynuyorum ya, kediye bak. Mamuş. Çok tatlı ama bu. Yapacak bir şey yok. Bir dakika, mama bana emoji attı, ben de atacağım. Ben de attım. Neyse kapat. Ne diyor bu? Neyse. Umurumda bile değil, sonunda bir sahibim var. Bir dakika, bir şey atacağım. Hmm. Çok güzel. Anam. <laughs> Kapıdaki kim ki? Aman neyse, umurumda bile değil kapıdaki.
Gidiyoruz. Harekete zengin sahip. Bunun kızı da varmış. Kızı da beni sevdi. Şu an benim hayat hikayemi izliyorsunuz. Hiç sıkılmayın. <laughs> Yaşasın ya. Sonunda zenginim. Ya. Çok güzel. <laughs> Sonunda zenginim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Ve sonunda zenginim. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.